Kitaplar candır, bu videoyu izleyenlerin bilgisi tamdır. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlere Kral Şakir'in 3 tane muhteşem kitabını tanıtacağım. Bir önceki videomuzda hatırlarsanız size Kral Şakir'in ilk 3 kitabını tanıtmıştım. Şimdi Kral Şakir serisinden devam etmek istiyorum. Yazarımız ve Kral Şakir'i öne çıkaran kişi de Varol Yaşaroğlu'ydu hatırlarsanız. Kitaplarımıza geçiyorum. İlk kitabımızın adı Hayat Kısa, Filler Uçuyor. Arkadaşlar bu da şey gibi değil mi? Cemal Süreya hani hayat kısa, kuşlar uçuyor vardı ya, onun gibi sanki. Neyse, hikayemize geçelim. Hikayemizin adı Puding gibi bir uzaylı. Bu hikayemizde Uyuz Tanju kendine çilekeş bir tırdan bir ev yapmaya çalışıyor. Bakalım tadilat nasıl geçecek? Kral Şakir ve arkadaşlarının başına neler gelecek? Bunu sizin okuyup öğrenmeniz gerekiyor. İkinci kitabımızın adı Dostum Bu Çok Havalı. Arkadaşlar çok mu havalı bir giriş yaptık acaba? Neyse, bu hikayemizin adı da, buradaki hikayemizin adı da Gerçek Bir Başarı. Bu hikayemizde Fil Necati'nin babası Fil Naci amca oğlunu bir ziyaret eder. Ama oğlunun üst düzey bir yönetici olduğunu zannetmektedir. Halbuki Fil Necati bütün gününü konsol oyunlarının başında geçiren ve hep yemek yiyen bir fildir. Bakalım Kral Şakir ve arkadaşları bu sırrın üstünü örtüp saklayabilecekler mi? Fil Naci amca durumu fark edecek mi? Bunu sizin okuyup görmeniz gerekiyor. Ve bu kitabımız, bu videomuzun son kitabı Dürümler Karışık. Bu da sanki biraz durumlar karışık gibi ama bir de bu kitabımızın bir özelliği var arkadaşlar. Bu kitaba özel bir uygulama var. Bu uygulamanın ismi Kral Şakir AR uygulaması. Bu uygulamada, yani bu kitapta şöyle yerlerle karşılaşabilirsiniz. Beyaz böyle resimlerle karşılaşabilirsiniz. Bu resimleri uygulamaya okuttuğunuz anda Kral Şakir ve arkadaşları canlanıyor ve size bir şeyler anlatıyor. Ben denedim ve çok eğlendim arkadaşlar. Sizin de yüklemenizi, tablet telefonlara yüklenebiliyor. Yüklemenizi ve de onları bir dinlemenizi isterim. Hikayemize geçelim. Hikayemizin adı Dünyanın en büyük karpuzu. Bu hikayemizde Kral Şakir ve de arkadaşları bir yarışmaya katılıyorlar. Bu yarışmaya göre en büyük karpuz yetiştirilecek. Yetiştirene de büyük bir ödül var. Bakalım bu büyük ödül ne? Ve Kral Şakir'in arkadaşları kazanabilecek mi? Onlardan başka bu yarışmada kimler var? Bunu okuyup öğrenmeniz gerekiyor. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Başka bir pazar, başka bir videomuzda görüşmek üzere. Ditapın Kitaplığı kanalını takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.